<gasps> Double door, double door, C, C, C.
İki double door var.
C, C, C 3 tane var.
Aynen.
Spike planted.
Ya iş bu. Bunu herkes yapamaz.
Shock dart.
Ya. Hadi Reyna.
Vallahi bak bilerek saldım, ne zamandır oynamıyorum, siz oynayın diye.
Değil ne?
Neutralized.
Enemy spotted. C.
Yok oynayacağım.
One enemy remaining.
Lan bitmedi mi bunlar?
Var kenarı.
Lan bu çanta oğlum bu. Niye tut? Kanka çözmeyi düşünüyor musun? Zahmet olacak ama hani.
Yo.